Yani sen zannediyor musun ki Tayyip Bey'in e, Devlet Bahçeli'nin ve Doğu Perinçek'in söylediği her şeyden mutlu olduğunu?
Tabii canım, tabii tabii tabii. Alemde estağfurullah, estağfurullah.
Tanıyorsun sen, benden daha iyi tanıyorsun Tayyip Bey'i yani.
Abi onun dışında bakanları düşün.
Tamam ama ağzından bir laf kaçmadı bugüne kadar yani.
Bakanları düşün. Süleyman Soylu İçişleri Bakanı.
E tabi.
Hulusi Akar Milli Savunma Bakanı.
Tabi, tabi.
E, MİT Başkanı Hakan Fidan. Yani bütün bunların yöneticisi Tayyip Erdoğan.
Şimdi bak, evet, evet, evet.
Bunlar kolay bir denge değil.
Şimdi Tayyip Bey, Tayyip Bey kendisini kendisi yapan bazı şeylerden ayrıldığı zaman başarısızlık noktaları başlıyor. Hmm. Mesela bak, benim en çok eleştirdiğim bu insan hakları, adalet falan konularındaki, hoşgörü konusundaki, bu cez- şey yapma, bütün yani düşünce özgürlükleri konusundaki her şeyi eleştiriyorum.
Hmm, özgürlükler.
Hmm. Ama çok güçlü eleştirdiğim bir şey daha var. Liyakat konusunda dikkat etmiyor. Şimdi Tayyip Bey liyakata göre insan atadığı evet orada
Sadakate ağırlık veriyor diyorsun. Biraz şeyden sonra, FETÖ olaylarından sonra onun etkisi oldu.
neyse ya bilmiyorum, neyse olursa neyse olur. Ben bir sürü yani ama Tayyip Bey'in Tayyip Bey'in liyakata göre yaptığı tayinler de var.
Onu evet evet evet. Sen bitir, ben sonra cevap vereyim.
Mesela MİT Müsteşarı. Bence tam liyakata göre.
Tabii canım, on iki senedir ya bu, böyle bir MİT Başkanı örneği yok Hulusi Bak.
Mesela Hulusi Akar. Mesela Hulusi Akar.
Orduya hakim, yedi senedir ordunun başında.
Tamam mı? Şimdi bunlar bunlar liyakata uygun yapılan tayinlerde Tayyip Bey'in başarısını da arttırıyor onlar.
Tabii canım. Yani sizin gençliğinizde bir Fuat Doğu efsanesi vardı.
Tabii canım şimdi
Fuat Doğu dedi üç dört sene durdu ve Fuat Doğu, hani Fuat Doğu'nun gücü şu anki Hakan Fidan'ın gücünün yüzde biri kadardı yani. Basit de MİT nedir o zaman?
şimdi bak şimdi bak ben ben yıllardan beri gazeteci olarak da bu ülkenin vatandaşı olarak da izliyorum bu şeyleri.
Basit bir kurum. Şimdi yani uluslararası bir kurum.
E Allah için MİT bugün çok başarılı bir noktada.